Kalemle boya.
Evet, şu an konuşabilirsin, anlatabilirsin. Kaç yıldır kaşlarını yaptırıyorsun? İlk ne zaman yaptırdınız?
10 yıl önce yaptırdım ilk kez. Zaten ilk yaptırdığımda bir 6 sene kullandım. Ki bu mucize galiba. <laughs> Normalde bir yıl sürüyor sanırım. Ama ben 6 yıl sayenizde kullandım. Memnunum. Arkasından eyeliner yaptırdım. Ondan da çok memnunum.
<laughs> Tak diye de konuşulmuyor yalnız.
Sildin.
<laughs> Doğal ol güzelim, doğal ol. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Yani canımsın benim, senden çok memnunum. <laughs> Elimden gelse bir apor alıp bağıracağım. Kaş, kirpik ne istiyorsanız buraya gelin arkadaşlar. Konuşturma beni, bugün hiç müsait değilim.